Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben yaprak dolması yapacağım. Yaprak vardı arkadaşlar, onun beş kiloluk bidonuna bastım da çıkarttım. Gördüğünüz gibi burada hemen hemen iki kilo soğanım var. Ocağa koyuyorum, altını açıyorum. Arkadaşlar burada hemen hemen iki kiloya yakın yine pirinçlerim var. Gördüğünüz gibi pirinçlerimi yıkayacağım şimdi arkadaşlar. Soğanım. Arkadaşlar hemen anlatmaya geçiyorum. Gördüğünüz gibi iki kilo soğan, iki kilo pirinç, e, limon tuzum var, kimyonum var, pul biberle isotum var, salça, arkadaşlar sarımsak, tuz. Gördüğünüz gibi e, doğradığım, dolaba attım böylece maydanoz ve dereotular, böylece nane, hepsi böylece arkadaşlar böyle dolaba atıyorum, koyuyorum, içine koyacağım. Şimdi gene burada böyle bunu biraz önce çıkarttım da arkadaşlar dolaptan. Arkadaşlar böylece gördüğünüz gibi dereotu, maydanoz falan. Hemen arkadaşlar yağımı bolcana, gördüğünüz gibi yağı hemen hemen yağı, bu yağı çok seven bir şey. Hemen hemen arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya bir kilo da yağ koydum içine. Bir kilo yağ var. Anca daha o az bile gelir arkadaşlar. Diyeceksiniz kafayı mı yedi? Hayır. Anca arkadaşlar yaprak çok. Hemen arkadaşlar gördüğünüz gibi soğanlarımı yeniden tekrar gene yağımı koyuyorum. Arkadaşlar böylece hemen yakından göstereceğim. Yağ böylece hemen hemen bir kiloya yakın yağımı koydum. Şimdi gene burada gene yağ var. Arkadaşlar yaprak yağı seviyor. Hemen hemen gerçekten bir konserve şişesine yakın böylece yağ hemen hemen koydum sayılır.
Soğan çok olduğunu arkadaşlar pirinci yıkadım. Şimdi soğanımı hemen yaprağımı da göstereceğim arkadaşlar. Suyunu süzüyorum. Arkadaşlar bununla hemen bugün vallahi işim o kadar yoğun ki hemen göstereceğim. Buna bastım böylece bunu hörüklü tuzlu suda salamurdaydı. Hemen tepesine arkadaşlar böylece kaynar suyu tepesine koydum. En ilkin çeşmede tuzunu yıkadım yıkadım akıttım arkadaşlar. Tuzlu suyunu hemen hmm, ketilde kaynattığım suyu tepesine koydum. Arkadaşlar o zaman yaprak böyle pamuk gibi, gördüğünüz gibi böyle pamuk gibi oluyor. Hemen göstereceğim. Kaynar suyu böylece koyduğum zaman tepesine arkadaşlar gözümde böylece yapraklarımı böylece gördüğünüz gibi bu şekil. Arkadaşlar yaprak şu şekilde rengi. Kaynar suyu böylece tepesine koyduğum zaman tuzuna bilmiyorum, tuzuna biraz çeşmede yıkadım arkadaşlar. Böylece salamura ne çürüyor ne ediyor. Giden sene de olsa bir sene de olsa yapraklarım gerçekten böyle çok güzel arkadaşlar, incece. yedi milyondan aldıydım, on milyon dedi kilosunu. beş kilo değil yedi kilo yaprak aldıydım arkadaşlar. İki çıkmış tuzu. Arkadaşlar tuz içine atmayacağım. Böylece yapraklarım kaynar suyla ketilde. En ilkin çeşmede kaynar suyla yıkadım yıkadım. Üstüne tuzu hemen çıksın deyin. Sıcak kaynar suyu arkadaşlar koydum. Bilmiyorum bu yaprağı hemen göstereceğim böylece. Kaç kilo yaprak var hemen. Arkadaşlar bunu nasıl ay, böyle kaldıramıyorum da böylece nasıl sarıp da nasıl içinden çıkacağım bilmiyorum. İnşallah içinden çıkarım. Arkadaşlar hemen göstereceğim. Gerçekten böyle hemen hemen böylece bir kilodan fazla yağ hemen böylece bakın. Telefondan da korkuyorum arkadaşlar, bir düşecek değil. Şimdi şu an Soğanları fazla sotelemiyorum. Salçayı da böylece büyük kaşıkla arkadaşlar. Böylece iki üç kaşık falan, bak gördüğünüz gibi bunun başı doluydu arkadaşlar. Hem bir tek bir bamya yemeğine koydum. Hemen böylece arkadaşlar, orada hiç yoksa üç kilo falan yaprak vardı fazlasıyla. üç kilo saracağım dolaba. Akşam yataştan onu inşallah halledeceğim. Şimdi salçalarımı sını koydum arkadaşlar. Şimdi şu an böylece böylece pul biberimi koyacağım. Kimyonumu kimyon koydum. Arkadaşlar yine olmazsa olmaz limon tuzu eşki olsun, güzel oluyor. Eşki oluyor arkadaşlar. Karabiberimi koydum mu? Karabiberimi bakayım almış mıyım? Arkadaşlar en önemli şeyini unutuyordum. Böylece bir kapak kapak dolusu karabiberimi hemen arkadaşlar ağzını örtüyorum. Şimdi şu an hemen sarımsaklarımı hemen yakından size böylece gösteriyorum arkadaşlar. Hepsini böylece baharatlarımı koydum. Şimdi şu an içine böylece maydanoz, dereotu olmazsa olmaz. Bu biraz daha az gelir arkadaşlar çünkü çok nane var, dereotu var. Şimdi
Ya tepsi almışım ya.
böylece arkadaşlar gördüğünüz gibi
Başlar başlıklar. Dışarı yok.
hemen şimdi şu an pirinçlerimi atıyorum.
Kırmızı
Pirinçlerimi koydum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsini içine doldurdum.
Arkadaşlar yağ, hemen inanmasanız yağın böyle gördüğünüz gibi yağ böylece çıkır çıkır gördüğünüz mü yanlardan çıktı. Anca yeter arkadaşlar bu yağ da hepsi de anca tek gelecek gibime geliyor. Biraz da tuzunu ilave edeyim. Tuzunu da koydum. Arkadaşlar çok olunca böyle yapması da biraz zorlanıyor kollarım karıştırırken. İçine o kadar attım. Maydanoz, dereotular nereye gitti bilmiyorum, soğanlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böylece içim soğanlar ne gördüğünüz gibi böylece güzelce ne soğanları falan. Arkadaşlar umarım arkadaşlar kanalıma abone olursanız Hatice'nin Dünyası'na ve Tonton T V'ye beni çok çok memnun edersiniz. Hoşça kalın diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize kocaman iyi akşamlar. Ee, içeride misafirim geldi, kaynım geldi. Hemen ona bakacağım arkadaşlar. Ali kapıyı açtı, video çekiyorum diye zile basmadı. Hepinizi çok çok seviyorum. İyi akşamlar.